Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirmi oynuyoruz. Takımımızı göstereyim. Ben başlangıca girdim. Kaybetmek hiç istemiyorum. Bu adam normalde seksen üç ama burada oynatınca takım ruhunu iki arttırıyor. Burada da yedek oyuncularım var. Az önce bir tane top açtım. Bu oyuncu çıktı. Şuna gösterdiğim ve bu çıktı. Pizzi ve yedeklerde biri çıkmıştı ama onu oynatmıyorum. Gereksiz. Ve rakip de Chelsea. Başlangıç. Yani garanti yeneceğiz. Maça başlayalım. Maçı hiç durdurmayacağım. Bir maç yapacağız. Sonra zaten bitecek. Bakalım kim yenecek? Büyük ihtimal ben yeneceğim. Ekranın sağ tarafına dokunun ve ardından şut atmak istediğiniz yere doğru. He. Neyse. Başladık. Zalo. İlk topa, ilk topa konuşun takımda bize. Kötü pas, ilk pası da çok kötü. <laughs> İlk pası Kante. Akpüseuta. As, nasıl söylüyordu ya? As, neyse. Vite. Ah, Douglas Costa. Douglas en iyi oyuncu Douglas Costa. Oyuna ne oluyor ya? Douglas Costa benim en iyi oyuncum. doksan iki. Ona ben en iyi antrenörü bastım. Benim başlangıç yapıyorum. Bir sürü antrenör geliyor. Artık bir sürü altınım da var. Eğer şey çıkarsa ne diyecektim? Evet, eğer yeni toplar gelirse benim de bir sürü altınım var. İyi oyuncu çıkarsa basarız antrenörleri işte. Ah, Ronaldo çıkar, hepsini ona basarım. Evet. Ronaldo Martins, Ronaldo Martins değil mi? Ah. Benim antrenörüm vardı. Çok iyi. Douglas Costa da böyle antrenörün yarısı ve Douglas Costa'yı full, fullüyor zaten. Boş boş antrenörü harcadım. Şu an gol attım hiç sevmiyorum. Çünkü ben zaten hep gol atıyorum. <laughs> Brad Pitt adamım seksen altılık. Ona da ben o benim az önce bahsettiğim antrenörü bastım. Buna basılır mı lan antrenör? Biraz kötü konuştum da. <laughs> Basmaz.
Douglas Costa golüne. Hayır. Douglas Costa ben çoktan çıkarmıştım. İlk maçı şu anda oynamıyorum. Ben Dream Soccer oynuyorum. Brawl Stars'ı hiç oynamıyorum zaten. Ama bu videodan sonra Brawl Stars'a girmeyi düşünüyorum. Artık biraz oynayayım. Görev yapacağım bir sürü. otuza geleceğim. Ve bu arada başlangıçta size ne oluyor? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Çıldıracağım. What the hell? What the hell kötü bir şey değil. Oh my god gibi. Ne oluyor abi? No, video dışı ben sekiz sıfır falan yapıyorum. Şu anda ne oluyor? Allah Allah. Bu arada P E S oynayan yazsın. Verdim pasımı. Çok ama uzaktan şeydim. Çektim yanlış şut çektim. Yanlışlıkla. Okey, ilk yarı birazdan bitiyor. Video dört dakika oldu bile. İlk yarı. İyi. Ama maç yani böyle çok kötü bir şey oluyor. Şey oluyor işte. Douglas Costa adamım, adamım gidiyor. Adamım golünü çakıyor. Gol! Douglas Costa adamım benim ilk golünü atıyor bizim takım için. Böyle işte çok güzel bir gol. Adamsın! <laughs> Neden böyle çıldırdım bilmiyorum. Gol işte Fatih. İlk golü hiç sevinmedim. Douglas Costa. Dur. Hiçbir şey yok hocam. Devam. Arkasına Brad Pitt'e. Hadi be. Offside. Brad Pitt'e diye çıldırıyorum böyle. Ne diyorum ya? Şuraya geçeyim şu adamın önüne. Oraya zaten basamayacağım biliyordum. Geçeyim dedim. Brad Pitt'e. Oğlum ya Brad Pitt'e. Ah. Douglas Costa ikinci gol bu takım için. <coughs> Oha. Ne biçim şut oğlum, sen ne yapıyorsun? Biraz fazla bağırıyorum galiba. Yedi şutumuz var. <coughs> Üç kaleyi bulmuş, iki tanesi gol. Oğlum. Allah'ım.
Bu oyuncu kim? Ha, Pizzi. Ha doğru. Douglas Costa, sen şut kaçırdın, o yüzden seni çıkarmayacağım. Çünkü oyuncularım yedekte berbatlar. Şimdi devam ediyoruz. Aa, bugün çok çıldırdım. Bugün bir video yapmışım zaten. Belki sokak oyunları diye. Onu da izlemeyi sakın unutmayın. Kanalıma like atın, abone olun. üç dört videodur like abone istemiyorum. Zaten altı videom var ki. <laughs> Yeni açtım zaten. Bir hafta önce. Arkadaşlar neden bayağıdır video gelmiyor, videosunu izlemeyi unutmayın. Orada açıklıyorum. Ondan önce bir hafta önce video yapmıştım. Oo! Manyak. Neden o kadar şey yaptım biliyor musun? Falso aldı top. Falso. Bakın. Aa çok iyi. Ya anlarsınız orada falso olduğunu. Siz de çok seversiniz o oyunu. Çok iyiydi. Ne oldu? Rakip takım. Artistlik yapıyordun. Aldım işte topu. Verdim pasımı, geçmedi. Çok mantıklı. William gidemez oradan. Ben alırım onu. Pizzi. Pizzi. Öyle pas verdim ben. Ben şöyle verecektim. Oo. Abi. Ah. Ha, korner değil mi? Korner. Ee, korner de bana. Brad Pitt o kadar kötü vurmaz. Pozisyon tekrar bakayım. Lan Brad Pitt'e vurmuş ya. Top bir de falso almış biraz sağ tarafa. Sen ne falsocu çıktın ha? Brad Pitt'e. Kesin öyle okunmuyor. Tabii ki öyle okunmuyor. Ben öyle göstermek istiyorum. Aldım. Douglas Costa. Ben Douglas Costa yapacağım. Douglas Costa. Aptal herif. Ya neyse ya, bugün başka şey söylemeyeceğim. Allah Allah. Twitter. Bura hocam ya yeter. Adam zaten faul yapıyor. Ee, vermiyor faul, bir de offside diyorsun ya. Çok az kastın yaptım. Almanca konuşuyorum ya. Az kastın demek Almanca çıldırdı. Çıldırıyorum. Pizziye verme hadi, pizza atsın. Lan!
Ah, ich raste aus gleich. Arada bir Almanca konuşalım. Almanca bilenler yoruma yazsın. Benim Almanca bilmem Türkçe ama Türkiye'de oldum. üç yıldır Almanya'da, neden bunu anlatıyorum şimdi? Ve gol atamıyoruz. Kafayı yedi tablet. Benim rekorum başlangıçta ilk defa. Ben bu sefer başlangıçta gol yemişim, biliyor musun? Ama başlangıç ben bu oyunu bayağıdır oynamıyorum. Yani bayağıdır oynuyordum eskiden, sonra çok öyle bir şey olmuştu ki aynen ben oyunu silmiştim. Daha doğrusu baba falan sildi. Ronaldo ve Messi vardı. Yani Ronaldo ve Messi düşünün. Sonra sildiler oyunu. Ben çok sinirlendim tabii ki. Sonra sildiler işte, daha ne olsun. İşte bir şey oldu. Ben işte sonra ben geri yükledim. Bir yıl önce silmişlerdi. Ben yüklemiyordum bir türlü. Uğraşamazdım. Yine silerler diye düşündüm. Şaka şaka ya, unuttum işte. Ay ya, sen dokuz sen doksan iki adamsın. Ona ya atsana şunu, sen doksan ikisin. Sol ayaksın, bu ne? Arkadaşlar şuna bakın ya. Al şu şuta bak, şu şuta. Allah'ım. Ben bir gol bekliyorum. üç olursa benim rekorum olur. En az gol attığım maç. Yani, e, başlangıç. Bu ne, bu ne ya? Al lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Gol! Santi Cazorla. Adamsın sen. Yes. Sek arabasını gole çevirdiniz. dört sıfır mı geliyor? beş sıfır mı geliyor lan? La dedim bu arada. Video izlersen şey yapma. <laughs> O gol değildi normalde. O normalde gol olamazdı. Normalde gerçekten gol değildi ama pis ilk golünü atıyor. Bakın bak şuna bakın. <laughs> O gol değildi. Gol olmayan. Yine bakacağım, dur, çok iyi. Gol değildi çünkü top. Hatta şimdi daha iyi göreceğiz. Şut geldi. Gerçekten çizgideydi. Çizginin üzerinde. Oyuna bak sen. Adam. E, maç bitiyor. Yes.
Ee, dur. Görüşürüz. Bay bay.